Rus doğalgazının Karadeniz'in dibinden Samsun Çarşamba bağlantılı Ankara'ya ulaştırılmasına mavi akım denir. Bu da iki. Üçü söylüyorum. Üç. Rus doğalgazının yine Karadeniz'in dibinden Lüleburgaz, Kırklareli, Lüleburgaz bağlantılı Avrupa'ya sevkiyatına da Türk akım denir. Türk akım. Türk akımı bir daha söylüyorum. Rus doğalgazının Karadeniz'in dibinden Lüleburgaz bağlantılı Mar, e, Avrupa'ya aktarılmasına Türk akım denir. Ve dördüncüyü söylüyorum. Trans-Hazar. Trans-Hazar. Türkmenistan doğalgazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya sevkiyatına da Trans-Hazar diyoruz. Sen bana şunu bileceksin. TANAP Azeri doğalgazı, Mavi Akım ve Türk Akım Rus doğalgazı, Trans-Hazar ise Türkmenistan doğalgazı. Tamam. Evet. Bir şey söylüyorum. İyi dinle. Soru bekliyorum. Tuz Gölü'nün altında doğalgaz depolama tesisi vardır. Hemen bunu aklına yaz. Tuz Gölü'nün altında doğalgaz depolama tesisi var. Tuz Gölü'nün altında doğalgaz depolama tesisi var. Unutmayınız. Evet. Sıra jeotermaldeymiş. Şu anlattıklarımın üzerini çizeyim. Sıra jeotermalde. Evet, beni dinleyin. Jeotermal. Genç ülke olduğumuzu anlatan kırıklı yerlerde olan mağmada, mağmadan gelen sıcak suyun enerjiye dönüştürmesine jeotermal diyoruz. Jeo yerin içi demek, termal sıcak su demek arkadaşlarım. Jeotermal. Tamam, jeotermal. Şimdi bakınız. Türkiye'de jeotermal potansiyelinin yüksek olması neyi kanıtlar? Genç ülke olduğumuzu, kırıklı olduğumuzu kanıtlar. Jeotermali konuşmakla kaplıcayı konuşmak, depremi konuşmak aynı kapıya çıkıyor zaten. Ve Türkiye'nin büyük çoğunluğu kırıklı biliyorsunuz. E en kırıklı bölge neresi? Ege. Ege. Türkiye'de jeotermal potansiyeli yüksek, en yüksek olduğu bölgede Ege bölgesi. Jeotermalin en yüksek olduğu bölge Ege. Jeotermal santralleri neler? Söylüyorum. Türkiye'nin jeotermal santralleri neler? Denizli'de Sarayköy ve Buharkent, Aydın'da Germencik, İzmir'de Balçova, Çanakkale'de Tuzla. Evet, adın gibi bileceğim. Bir daha söylüyorum. Türkiye'nin jeotermal santralleri. Bu söylediklerimden birini şıklarda gördüğünde bunların çevre dostu olduğunu, çevreyi az kirlettiğini bilmen gerekiyor. Önce bir tarafa değinmek istiyorum ya. Öğrenci arkadaşım diyor ki hocam sıcak su niye kirletsin diyor ya. Sıcak su tertemiz diyor. Buhar niye kirletsin ki diyor. Nasıl kirletiyor biliyor musun? Sis gibi, sis gibi o buhar şehrin üzerine çökerek hava sirkülasyonunu engelliyor.
Ve nefes almayı zorlaştırıyor. Ve kirli havayı uzaklara dağıtmadığı için şehrin üzerine çöküyor o kirli hava. O nedenle jeotermal çevreyi az kirletir. Unutmayınız. Hiç kirletmez deme bana, az kirletir. Çok da kirletmiyor hiç de. Az kirletiyor jeotermal. Kimlermiş jeotermal? Bir daha söylüyorum. Bir daha jeotermal deyince bana Ege bölgesi zaten diyeceksin. Kimlermiş Ege'de jeotermal? Denizli'de Sarayköy ve Buharkent, Denizli'de Sarayköy ve Buharkent, Aydın'da Germencik, İzmir'de Balçova, Çanakkale'de Tuzla. Bir daha söylüyorum. Denizli'de Sarayköy ve Buharkent, Aydın'da Germencik, İzmir'de Balçova, Çanakkale'de Tuzla. Türkiye'nin jeotermal potansiyeli. Evet, jeotermal bitti. Sırada ne var? Taş kömürü. Şimdi taş kömürünü konuşuyorum. İyi dinlesene. Taş kömürünü konuşuyorum hadi. Taş kömürü birinci zamanda oluşan fosil yakıt. Taş kömürü Türkiye'yi anlatmayan maden. Çünkü biz üç ve dörtte konuşmuşuz, oluşmuşuz. Taş kömürü birinci zamanda oluşmuş. Hatta derste şunu söylemiştim jeolojik devirlerde. Türkiye'de taş kömürünün varlığı neyi kanıtlar, azlığı neyi kanıtlar? Cevaplarını veriyorum. Türkiye'de taş kömürünün varlığı neyi kanıtlar? Birinci zamandan kalma az da olsa masif arazilerimizin olduğunu kanıtlar. İkinci sorunun cevabını veriyorum. Türkiye'de taş kömürünün azlığı neyi kanıtlar? Azlığı onun eski maden olduğunu, bizim de yeni genç ülke olduğumuzu kanıtlar. Yani arkadaşlarım taş kömürünün Türkiye'de olduğuna bakmayın ya. Bu, bu istisna. Beklendik bir şey değil. Türkiye'de taş kömürünün bulunması beklendik bir şey değil. İstisnadır. Taş kömürü nerede var? Nerede var? Zonguldak ve Amasra. Yüzde yüzü Batı Karadeniz. Taş kömürü Türkiye'de oldukça dar alanda. Oldukça dar alanda arkadaşlar taş kömürü. Sadece Batı Karadeniz'de yüzde yüzü. Zonguldak ve Amasra. Ve çevreyi inanılmaz kirletiyor. Şimdi iyi dinle. Asıl mesele başlıyor. Arkadaşlarım biz taş kömürünü iki türlü kullanıyoruz. Bir demir çelik fabrikalarımızda enerji kaynağı olarak kullanıyoruz. Bir de termik santralde kullanıyoruz. Demir çelik fabrikalarında enerji kaynağı olarak hangisinde kullanıyoruz? Lütfen iyi dinle. Karabük, Ereğli, Kardemir, Erdemir. Kaç defa Y G S sorusu oldu ya? Ya sana bana şu Kardemir, Erdemir'i iyi bilin ya. Karabük, Ereğli, Kardemir, Erdemir. Arkadaşlarım Karabük, Ereğli, Batı Karadeniz'de e, demir çelik fabrikaları. Karabük, Ereğli'nin Batı Karadeniz'de kurulmasının nedeni asla asla ham maddeye yakınlık değil, enerji kaynağına yakınlıktır. Yani demir çıktığı için değil, demirin eritilmesinde taş kömürü enerji kaynağı olarak kullanıldığı için kurulmuştur. Bu bir.
İki. Taş kömürle çalışan ve çevreyi inanılmaz kirleten santralimiz kim? Çatalağzı. Çatalağzı. Coğrafyada şıklara çok yazılır ha. Çatalağzı. Bana Çatalağzı denilince taş kömürü Batı Karadeniz demen lazım. Zaten gerisinde çevreyi çok kirlettiğinin farkına varacaksın zaten. Taş kömürü diyor da. O nedenle taş kömürü çevreyi inanılmaz çok kirletir. Tamam. Çatalağzı termik santrali. Evet. Kulağınızı dört açın. Bir şey söylüyorum. Taş kömürünün kullanıldığı Çatalağzı'ndan başka bir tane daha santral var. Adana'da su gözü. Adana'da su gözü santrali. Ama Adana'daki su gözü termik santralinde, o da taş kömürle çalışıyor. Türkiye'den çıkardığımız taş kömürünü değil, Güney Afrika'dan gemilerle getirdiğimiz taş kömürünü, ithal taş kömürünü kullanıyoruz. Türkiye taş kömürünü ithal ediyor. Çünkü bizde rezervi bitmek üzere. Nereden ithal ediyoruz? Güney Afrika'dan. Gemilerle getiriyoruz Süveyş kanalından beri. Biz Güney Afrika'dan getirdiğimiz taş kömürünü iki yerde kullanıyoruz. Bir İskenderun demir çelik fabrikasında kullanıyoruz. Bana bu söylemimden haftaya anlatacağım. İskenderun'un çok kirli bir şehir olduğunu, ağır sanayi şehri olduğunu unutmayınız. Bunu da ortaya çıkartan İskenderun demir çelik fabrikası, İsdemir hatta. Demek ki Güney Afrika'dan getirdiğimiz taş kömürünü, ithal kömürü biz iki yerde kullanıyoruz. Bir İskenderun demir çelik fabrikasında kullanıyoruz. Bir de unutacağınızdan korkuyorum. Adana'daki su gözü termik santrali. Su gözü. Adana'da su gözü termik santrali ithal taş kömürüyle çalışıyor. Evet. Taş kömürü bu kadar. Ne var sırada? Linyit. Hadi millet. Linyit var sırada. Evet. Sırada linyit. Hadi iyi dinle hadi. Linyit. İnanılmaz yaygın. Linyit Türkiye'de inanılmaz yaygın. Bizi en iyi anlatan madenlerden birisi. Bizi en iyi anlatan enerji kaynaklarından birisi. Niye? Linyit de üçte oluşmuş, e, Türkiye'de üçte oluşmuş. Aynı jeolojik zamanlarda oluşmuşuz. Linyit çevreyi inanılmaz kirletiyor ya. İnanılmaz karbon monoksit salıyor etrafa. Arkadaşlarım Muğla yatağında yeni doğan çocukların yarıya yakını kanserliymiş ya. Evet. İnanılmaz zehir saçıyor ya. Linyit. Şimdi iyi dinle beni.
Linyit rezervinde hangi bölge birinci? Çıkarımında hangi bölge birinci? Zor soru bu. Linyit rezervinde hangi bölge birinci? Çıkarımında hangi bölge birinci? Cevaplarını veriyorum. Linyit rezervinde Doğu Anadolu birinci. Rezerv yerin altındaki yatak demek. Linyit rezervinde Doğu Anadolu birinci ama çıkarımında Ege birincidir. Bu zor sorunun cevabını aklına yaz. Bir daha söylüyorum. Linyit rezervinde Doğu Anadolu birinci ama çıkarımında Ege birincidir. Şimdi sana üç defa linyit santrali sayacağım. İki tane şehirli sayacağım, bir de şehirsiz sayacağım. Hadi iyi dinle. Bana bu isimleri duyduğunda linyit diyebilecek misin? Zaten linyit dersen soruyu çözüyorsun zaten. Adam sana çevreyi kirletir kirletmez bu tür soruyor zaten. Evet. Şimdi sayıyorum. Üç defa sayıyorum. İyi dinle, linyitleri sayıyorum. Manisa'da Soma. Kütahya'da Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer. Muğla'da Yatağan, Gökova, Kemerköy. Kahramanmaraş'ta Elbistan Afşin. Ankara'da Çayırhan. Bursa'da Orhaneli, Çanakkale'de Çan. Evet. Bir daha sayıyorum. Şehirli bir daha sayıyorum. Hadi. Üçüncü kez saydığımda artık kendini iyi hissetmen lazım. Bir daha sayıyorum. Linyit termik santralleri. Bunlardan birini duyduğunda çevreyi çok kirletiyor demen gerekiyor. Nedir linyit termik santralleri? Manisa'da Soma, Kütahya'da Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer. Muğla'da Yatan, Gökova, Kemerköy. Kahramanmaraş'ta Elbistan Afşin, Ankara'da Çayırhan, Bursa'da Orhaneli, Çanakkale'de Çan. Şehirleri çıkartıyorum, öyle sayıyorum. Asıl sana bu önemli. Çünkü sana şehir yazmayacak, santral yazacaklar. Şehirsiz sayıyorum. Soma, Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer, Yatağan, Gökova, Kemerköy, Elbistan Afşin, Çayırhan, Orhaneli, Çan. Senin görevin bunlardan birini duyduğunda jo, e, linyit demen gerekiyor. Evet, linyit demen gerekiyor. Şimdi bir iki soruya cevap veriyorum. En büyük linyit santralimiz hangisi? En büyük linyit santralimiz hangisi? Cevap Elbistan Afşin. Evet. Neresi Elbistan Afşin? Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'taki Elbistan Afşin Türkiye'nin en büyük linyit santrali. Bunu da kimse unutmasın arkadaşlarım. Evet. Linyit e, Enerji üretiminde hangi bölge en önde? Tabii ki de Ege. Tabii ki de Ege. Çünkü Ege'de yedi tane var arkadaşlarım. yedi tane. Linyit denilince bana Ege demen lazım. Ege demen lazım arkadaşlar. Ondan sonra linyitten sonra ne var sırada? Güneş. Evet, geçen senenin sorusu. Hadi güneş enerjisi. Güneş enerjisi. Arkadaşlarım Türkiye'de güneş enerjisi potansiyelinin yüksek olmasının nedeni matematiksel konumdur. Orta kuşak enlemin etkisidir. Akdeniz iklimi yani. Akdeniz iklimi. Ama güneş enerjisini Türkiye yeterince değerlendirememiş. Yeterince değerlendirememiş. Şimdi iyi dinle beni. Güneşli gün sayısında kim birinci? Güneydoğu Anadolu. üç bin iki yüz elli saat. Şanlıurfa. Güneşli gün sayısında Şanlıurfa birinci. Yılda üç bin iki yüz elli saat. Ondan sonra ee, güneşli arkadaşlarım bu arada dakika sayıyor geriye doğru. Yayın kapanırsa tekrar geleceğim yayına. Yayın kapanırsa tekrar geleceğim. Ya e... Evet arkadaşlar tekrar beraberiz. Tekrar beraberiz arkadaşlarım. Yayının galiba bir süresi vardı arkadaşlar. Yayının bir süresi vardı galiba. Bir de şimdi fark ettik bunu. Pegem Samsun Dijital'den gireceğimize yanlışlıkla benim Instagram'dan girmişiz arkadaşlarım ya. Benim tabi buradan konuşmacı olarak hiç haberim yok. Hiç haberim yok. Sonra yayın kesince aklıma geldi. Böyle bir hata yaptık. Kusura bakmayın arkadaşlarım ya. Evet. Aslında biraz daha katılım fazla olacaktı ama evet. Şimdi. Evet, tekrar toparlanın. Tekrar toparlanın. Bir iki üç dakika daha bekliyorum sayı artmasını. Şu anda yine üç yüz kişi falanız. Evet. En son galiba güneşi konuşuyorduk. En son güneşi konuşuyorduk. Evet. Çok aşırı bir şey kalmadı zaten arkadaşlarım. Evet. Tekrar yayına katıldınız. Evet sevgili arkadaşlarım toparlandık. Şu anda üç yüz elli kişiye doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika daha beraberiz. Galiba bu canlı yayının bir süresi var. Telefon kendi kendine otomatik olarak kesti yayını. Şimdi iki dakika aradan sonra tekrar devam ediyoruz şimdi arkadaşlarım. Evet, tekrar toparlandınız.
Ama tekrar kusura bakmayın, özür dilerim hakikaten de. Bu yayını ben Pegem Samsun Dijital sayfasından yapacaktım. Ama dalgınlığıma gelmiş. E, Instagram'dan o sayfaya geçmeden kendi sayfamdan girmişim arkadaşlarım. Neyse yine epeyce bir kişiye ulaştık arkadaşlarım. dört yüz dört yüz elli kişiye ulaştık yaklaşık olarak. Evet, şu anda da üç yüz elli kişisiniz. Yavaş yavaş da artıyor. Ben tekrar devam ediyorum. Galiba güneşte kaldık. Evet. Güneş enerjisinden şimdi başlıyorum ve devam ediyorum. Ne dedim en son yayın kapanmadan önce? Türkiye'de güneş enerjisi potansiyelinin yüksek olması Türkiye'nin matematiksel konumuyla açıklanır. Yani Akdeniz iklimi, orta kuşak, enlemin etkisi, mutlak konum diyebilmem lazım. Ve en son şunu sormuştum ve yayın kesilmişti arkadaşlarım. Türkiye'de güneşli gün sayısında kim birinci, kim sonuncu? Türkiye'de güneşli gün sayısında Güneydoğu Anadolu birinci, Karadeniz sonuncu. Türkiye'nin en güneşli şehri Şanlıurfa, en az güneşli şehri ya da en çok bulutlu şehri Rize. Rakam veriyorum, lazım değil ama Şanlıurfa'nın güneşli gün sayısı üç bin iki yüz elli saat, yılda üç bin iki yüz elli saat. Rize'nin güneşli gün sayısı bin yedi yüz elli saat. Yani on iki ay içerisinde, üç yüz altmış beş gün içerisinde Şanlıurfa Rize'ye göre neredeyse iki kat daha fazla güneşleniyor. O zaman, o zaman güneşli gün sayısı nerede fazla? Güney kıyılarımızda fazla. Şanlıurfa birinci, Güneydoğu Anadolu birinci, Karadeniz sonuncu. Karadeniz sonuncu Rize. Geçen sene sorusu bu işte ya. Güneş enerjisine neresi en uygunsuzdur diye sordu. Cevap Rize, Trabzon'da. Ne kadar kolay bir soru. Geçen senenin K P S S sorusu. Güneş enerjisine en uygun bölgeler kim? Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege. Bir daha söylüyorum. Güneş enerjisi potansiyeline en uygun Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege. En uygunsuz neresiymiş? Rize. Yani Doğu Karadeniz ya da Karadeniz. Niye? Bulutlu gün sayısı fazla, güneşli gün sayısı az. Güneş enerjisinin handikapı nedir? Handikapı nedir? Kurulum maliyeti çok yüksek. Evet. Güneş enerjisinin handikapı Türkiye'de enerji kaynakları içerisinde son sırada olması, yani handikapı kurulum maliyeti çok yüksek güneş enerjisinin. Türkiye'de nerelerde güneş enerjisi var? Dört yerde. Soru gelebilir. Dört yerde. Denizli, Konya, Antalya, Şanlıurfa. Denizli, Konya, Antalya, Şanlıurfa.
İlk kurulan güneş tarlamız da Şanlıurfa'dadır. Evet. İlk kurulan güneş enerjisi tarlası Şanlıurfa'da. Nerelerdeymiş güneş enerjisi? Antalya, Denizli, Konya, Şanlıurfa. Handikapı neymiş güneş enerjisinin? Kurulum maliyeti yüksek. Güneş enerjisini konuşmak hangi konummuş? Matematiksel konum. Akdeniz iklimi, enlemin etkisi. Kim sonuncuymuş güneş enerjisinde? Geçen senenin sorusu. Rize, Doğu Karadeniz. Evet. Sonrasında da ne var? Rüzgar. Evet millet. Hadi bakalım. üç yüz yetmiş dokuz kişi şu anda beni dinliyor. İyi dinle. Bu sene soru bekliyorum. İyi dinle beni. Hadi. Bu sene sıra rüzgarda. Hazır mıyız? Bu sene sıra rüzgarda. Türkiye, Türkiye rüzgar enerjisine inanılmaz uygun bir ülke. Evet, önce bunu söyleyeyim. Çünkü vadilerimiz, boğazlarımız çok fazla. Rüzgarların hızlıca kanalize olduğu ve çok hızlı estiği yerler çok fazla Türkiye'de. Ve Türkiye son yıllarda hem devletimizin hem de özel sektörün birlikte en çok yatırım yaptığı ve en hızlı gelişen enerji kaynağı rüzgar enerjisi. Bu sene soru bekliyorum ha rüzgardan, ona göre. Tamam, bu sene soru bekliyorum. Türkiye'de son yıllarda en hızlı gelişen hem özel sektörün hem de devletimizin en çok yatırım yaptığı enerji kaynağı rüzgar enerjisi. Bir defa bana bunu biliniz. İyi dinle. Rüzgar enerjisinin iki tane handikapı var yalnız. İki tane handikapı var. Bir, kuşları öldürüyor. O dönem pervanelerden kuşlar özellikle geceleyin kendini kurtaramıyor. Bir, kuşları öldürüyor. İkincisi, hiç bitmeksizin ıslık çalar gibi uğultu çıkartıyor ve gürültü kirliliğine neden oluyor. Bir daha söylüyorum. Rüzgar enerjisinin iki tane handikapı var. Bir, kuşları öldürüyor. İki, uğultu yapıyor. Gürültü kirliliğine neden oluyor. Gürültü kirliliğine neden oluyor. Ama yine de çevre dostudur. Artırılması gerekir ve Türkiye'nin akıllıca artırdığı bir enerji kaynağıdır. Evet. En önemli şeyini söylüyorum. Lütfen kulağınızı dört açın. Kulak dört açılmaz da. <laughs> Gözünüzü dört açın değil mi o? Evet, iyi dinle beni. Rüzgar enerjisi potansiyelinde Ege birinci, Ege. Niye ya? Niye Ege bölgesi? O kadar bölgemiz varken rüzgar enerjisi potansiyeli en çok ve en uygun niye Ege'de? İki sebepten dolayı. Bir, dağlar kıyıya dik uzandığı için denizden gelen, Ege denizinden gelen rüzgar önü kesilmeden iç kesimlere doğru inanılmaz hızlı girebiliyor.
Bir daha söylüyorum birinci maddeyi. Ege'de dağlar denize kıyıya dik uzandığı için denizden gelen rüzgar önü kesilmeden horstların arasındaki grabenlerden iç kesimlere çok kolay girebiliyor. İkincisi ise arkadaşlar hakim rüzgarımız olan batı rüzgarı batıdan estiği için inanılmaz önemli bir cevap. Evet. Hakim rüzgarımız olan batı rüzgarı Türkiye'ye batıdan estiği için. Bu nedenle Türkiye'de rüzgar enerjisine en uygun bölge Ege. Ege. Şimdi sana iki tur rüzgar enerjisini sayıyorum. İyi dinle beni. Azıcık zor ama. İki tur rüzgar enerjisi nerelerde sayıyorum şimdi sana. Çanakkale, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Alaçatı, Çeşme, Foça, Urla, Edremit, Adana, Tokat, Balıkesir, Bozcaada, Afyon, Amasya, Merzifon. Evet, bir daha sayıyorum. Rüzgar enerjileri nerelerde? Çanakkale, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Alaçatı, Çeşme, Foça, Urla, Edremit, Adana, Tokat, Balıkesir, Bozcaada, Afyon, Amasya, Merzifon. İşte sana rüzgar enerjisinin olduğu yerler. Önemli bir şey söylüyorum. Türkiye'nin ilk kurulan rüzgar enerjisi santrali İzmir'de Alaçatı'dır. Evet. Alaçatı'da sörf yapılıyor ve Türkiye'nin en rüzgarlı yerlerinden birisi. İzmir Alaçatı rüzgar enerjisi var. Tamam. İlk kurulan enerji santrali İzmir Alaçatı. Evet. Sırada ne varmış? Nükleer. Hadi az kaldı. Ders bitmek üzere. Nükleer. Nükleer şu anda Türkiye'de yok. Türkiye'de olmayan iki tane enerji kaynağı var. Bir dalga enerjisi, bir de nükleer enerji. Dalga enerjisi okyanustaki gelgitten üretiliyor. Türkiye'de yok. Nükleer enerji de kuruluyor ama şu anda yok. Bana sakın şu anda kuruluyor diye var demeyeceksin ha. Bir şey bitene kadar var demeyeceksin. Bir şey coğrafyada bittikten sonra var denilir. O nedenle sorarlarsa şu anda nükleer santral yok. iki bin yirmi üçe yetiştirilmeye çalışılıyor. Nerelere kuruluyor nükleer santral ve ham maddesi ne? Ham maddesi uranyum ve toryum. Nükleer santralin ham maddesi uranyum ve toryum. Ve nükleer santral çevreyi az kirletir. Çok kirletmez ha, az kirletiyor. Çok kirletse dünyadaki modern ülkeler nükleer santral kurmaz zaten ya. Çevreyi kirletse Japonya, Kanada kurmaz zaten. Dünyadaki en duyarlı ülkelerden birisi Kanada zaten. Nükleer santral çevreyi az kirletiyor. Bunu kimse unutmasın.
Ve Türkiye nükleer santral kuracak. İki yere. Neresi? Mersin Akkuyu, Sinop Gerze. Mersin Akkuyu, Sinop Gerze. Mersin Akkuyu Ruslar şu anda yapıyor. Sinop Gerze'yi de Japonlar yapacak arkadaşlarım. Evet, nükleer santral şu anda yok ama Türkiye'de. Evet. Sonra sırada ne varmış? Biyokütle. Biyokütle, biyoloji, biyokütle, biyo, bitki de, bitkiler, canlılar da, atıklar ya, atıklar. Geri dönüşüm arkadaşlarım, geri dönüşüm ya. İşte geri dönüşüm yoluyla çöplerden enerji üretmeye biyokütle diyoruz. Çok akıllıca bir enerji kaynağı ya. Arkadaşlarım İsviçre dışarıdan parayla çöp alıyor ya. Şu duyarlılığı görebiliyor musunuz? Parayla çöp alıyor adamlar başka ülkelerden ya. Adamlarda çöp yok ya. Evet. Biyokütle geri dönüşüm. Son yılların en akıllı enerji kaynağı. İnanılmaz artırılması lazım. Çünkü herhangi bir dertten kurtulup avantaj elde ediyorsun. Çöpten kurtuluyorsun bir de zaten. Nerede var biyokütle? Türkiye yeni yeni hızlıca gelişmeye başladı bunda. İstanbul ve Ankara. İstanbul ve Ankara'da biyokütle enerji kaynağı var. Unutma, sorabilirler. Ankara, İstanbul biyokütle arkadaşlarım. Sonra ne varmış? Kaya gazı. Kaya gazı. Yerin altındaki ee, gazlardan, gazlardan, o yanıcı maddelerden enerji üretmeye de kaya gazı diyoruz. Kaya gazı. Bu biraz kıyıda kenarda kalmış bir bilgi. Bilgi. Kaya gazı enerjisi. Türkiye'de Edirne, Diyarbakır ve Konya'da var. Edirne, Konya ve Diyarbakır'da kaya gazı enerjisi üretiyoruz. Yerin altındaki e, o sıkışmış gazlardan ya da o gazın oksitlenmesinden dolayı ortaya çıkan enerji kaynağını e, kullanıyoruz. Neredeymiş kaya gazı? Edirne, Konya ve Diyarbakır. Kaya gazı enerjisi. Sonra bir de asfaltit. Evet, bir zamanların sorusu asfaltit. K P S S sormuştu hatta bunu yakın zamanda. Asfaltit iki yıl önce arkadaşlarım. Asfaltit ise katı petrol. Asfaltit katı petrol arkadaşlarım. Bu da çevreyi kirleten enerji kaynağıdır. Asfaltit nerede asfaltit? Ee, Hakkari'de, Silopi'de arkadaşlarım. Şırnak, Silopi. Silopi deyince asfaltit ve çevreyi kirletir diyebilmem lazım. Silopi, Silopi, asfaltit. Şırnak, Silopi. Evet. Anlatacaklarım bitti arkadaşlarım. Bu akşam bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır.